Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar e, dediğim gibi e, şu alttaki kuşuma eş alacağım dedim ve en sonunda eşe aldım. Ve bu videoda arkadaşlar yeni muhabbet kuşumuz videosu olacak. Gördüğünüz gibi ben bu kuşu dedim eş alacağım demiştim ilerleyen zamanlar ve eş de aldım, güzel bir eş aldım. Gördüğünüz gibi şu an burada. E, bunlar zaten benim planımda vardı. Bunları zaten buraya koymayacaktım bu kuşu aldığımda. Bunları zaten salma kafesi alacaktım ben. E, bu tek durduğundan dolayı buraya koyuyordum onu. Yani bu şu an bu kafesi koymayacağım tabii dedim, yani kafamda böyle vardı zaten ve gerçekleştirdim. Yani gördüğünüz gibi bir, bir çiftim burada, bir çiftim burada. Tabii hemen şöyle yeni almış olduğum kuşu göstereyim. Yeni almış olduğum kuş zaten şöyle e, görüyorsunuz zaten şu an tünelin üstündeki olan açık mavi. Rengi arkadaşlar bayağı güzel, açık mavi böyle. Yani gördüğünüz gibi hemen. Tabii bunlar kuş şu an neredeyim ben diyor. Gördüğünüz gibi kuşun rengi bayağı güzel yani, böyle kanatları falan. Rengi zaten böyle açık mavi. Eşinin rengi de koyu mavi. Yani bunlar Allah'ın izniyle yavru yaparsa bunlardan çok güzel renkli yavrular, sağlıklı ve çok güzel renkli yavrular alırım inşallah. Gördüğünüz gibi bu dişimizden kızgın dişi. Damızlık. Bir yaşında falan var. Hatta çünkü gözlerinin etrafındaki çizgiler oluşmaya başladı. Hatta oluşmuş yani. Yani güzel, bunlardan güzel bir yumurtalar bekliyorum, böyle sağlıklı yavrular bekliyorum. Çünkü ikisinin rengi de çok güzel. Böyle güzel yavrular olacak bunlardan inşallah. Tabi kuş bir an biraz e, çekin şey oluyor yani, şu an korkuyor tabi. Daha iyi. Bugün aldım. E, bugün aldığım gibi videoyu çekiyorum ama videoyu ne zaman atarım bilemem. Gördüğünüz gibi böyle. Kuşu daha net göstereyim size. Şöyle yandan göstereyim. Yani çık şuradan. Fiyatını da diyeceğim arkadaşlar kaç liraya aldığımı. Yani normalde arkadaşlar damızlık kuşlar bildiğiniz gibi yüz yirmi falan o civarlarda. Tabi benim babamın arkadaşı olduğundan dolayı yani bize o fiyatı demişti. Ama normalde daha fazla fiyat satacaktım. Bize o fiyat dediğinden dolayı bize doksan liraya sattı normalde damızlık kuşu. Normalde bunlar yüz lira veya yüz yirmi arasında falan gidip geliyor ama bize doksan liraya sattı. Böyle gördüğünüz gibi mavi güzel. Bunlar full sarı oldu. Bunlardan fazla ümidi kestim biraz. Bunlardan yavru uzun bir ara beklemiyorum. Ama ne olur ne olmaz bilmem. Ama bunlardan en kısa sürede yavru bekliyorum. Tabii şu an beklemiyorum bir ay içerisinde falan, bir buçuk ay. Çünkü daha tanıma süreci olacak, sonra eş tutma süreci falan olacak. Yani bunlar arkadaşlar şu anda tek eksiği ee, bir tane gaga taşı alacağım bunlara. Bir de yuvalık alacağım bunlara. Ondan sonra zaten artık ben bırakacağım. Kendileri artık kendilerine iş düşecek. Yani gördüğünüz gibi güzel kuş böyle mavi falan kanatları. Yani ben, ben neden arkadaşlar? Normalde sarı kuşlar falan da vardı. Ee, ben gittim mavi aldım neden? Ee, çünkü ben, ben sarı kuşu fazla sevmiyorum ben. Hayır. Her kuşu beğeniyorum ama yani mavi benim gözüme daha güzel geliyor. Tabii çoğu kişinin gözüne mavi daha güzel gelir. Yani dediğim gibi bunun rengi de güzel. Bunu ilk aldığımda çok beğenmiştim rengini. Bunun rengi de güzel. Bu benim e, ilk kuşuma benziyor rengi.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, bunlardan yavru bekliyorum. Yavru gelirse eğer zaten elimde kalırsa çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Bakacağım artık. Bu video böyle oldu arkadaşlar yani. Yeni kuşumuz aldığını tanıttım size arkadaşlar böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.